Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir şey yapacağım. Trolleme yapacağım. Başladık ya artık başladık. Evet arkadaşlar, bugün trolleme yapacağım ama başka bir trolleme hemen göstereyim. İlk önce nerede bu kıyafet? Kıyafetiniz böyle olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra şu büyüklerinizin küzünü çıkarmanız lazım. Çıkardım. Duruşunuz da tam zengin gibi görünüyorsa duruşunuzu böyle yapın. Ve arkadaşlar kaybetmişim benim şey. Şimdi herkes Allah. Şimdi herkese bir dakika. Kışkırtma nerede? Burada. Şimdi bu kupanızı ay dur. Kışkırtma geldi. Bir dakika. Şimdi herkesin üstüne atacağım. Bakalım bana pet verecekler mi? Arkadaşıma da pet verecekler mi? Vermeyecekler mi? Onu öğrenmiş olalım. Ay. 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 Allah ka. Arkadaşlar bir sürü arkadaşım gelmiş. Onları hemen davet edeyim de bu videonun konusunu söyleyeyim. Ali TV tabii ki. Ali TV bana ejderha bıyık verdi arkadaşlar. Eren Ege. Atsız. Nisa. Hepsini davet ettim arkadaşlar. Ve bu davetlerin gelmezse bu iki arkadaşımı da bir daha bekliyorum. Ve bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ya yeter. Aha geldiler arkadaşlar. Geldiler mi? <gasps> Ali. Ali Ali. Ali. Lan Ali Allah. Ali. Ali. Arkadaşlar Ali geldi, bulamıyor beni. Ali. Ali. Video oyunu Ali. Bilmiyorum Ali. Ali. Arkadaş. Arkadaşlar arkadaş vereceğiz. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Trolleme yapıyorum. Video oyunu olarak. Gelin.
Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Videonun başladık. Çoktan başladık tabii ki. Kıyafetler diyeceğim. Kıyafetler. Fakir. Fakir benim gibi. Kıyafetler. Kötü. Heh. Tamam. Yapmadı arkadaşlar. Dur abi. Aa, yapıyor arkadaşlar. Eren Ege nerede? Tamam mı? Tamam mıyız? Herkes hazır mı? Başlayacağım bir dakika. Eren Ege nerede arkadaşlar? Eren Ege uzaklara uçtu. Bakayım. Oyunda değil. Aha. Ali bebek. Aa. Tamam. Başlayalım. Ben gidiyorum arkadaşlar. İlk önden ben gidiyorum ve uçuruyoruz. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar gelir misin? Aa! Gelsenize ya. Gelin gelin. Ay illa söyleyecekler arkadaşlar. Ha. Ali nerede? Ali, Ali. Ali. Ali gitti. Nereye gitti Ali ya? Bir dakika arkadaşlar. Ali. Yok Ali. Bakayım bir dakika. Ali çıkmış oyundan arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar başlayalım. Ben de kayıtlı mıydı ya? Bana yardım eder misin? Ev hayvanlarımı kaybettim. Gerçek hayatta lütfen var mıydı? Lütfen lütfen. Ah lütfen. Hı. Arkadaşlar herhangi de dememiz yeterli. İlla efsane olacak. Ay herhangi. Herhangi. Bana yardım eder misin? Herhangi. Gerçek hayatta lütfen. Eren Ege de çıktı. Aa Eren. Arkadaşlar bayılıyor Eren Ege herhalde. Niye böyle yapıyor anlamadım. Çıktı Eren Ege de gidiyor Eren Ege gel. Aa bir sürü kişi. Of, aa bunun aynısı. Berfin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Herhangi.
Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Böyle demeye devam etmeliyiz ki arkadaşlar bizi görmeyecekler. Aha bu da diyor. Arkadaş Eren Ege de diyor. Deniz normal niye kalktın? Otursana. Otur otur. Otur. Eren Ege bebek olup oturdu. Ben normal oturdum. O da oturdu. Biz şimdi fakiriz ama ilk önce fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Ben bir fotoğraf çekeyim. Yan yana. Arkadaşlar biz üzgün bir takımız. Biz üzgün bir takımız. Biz üzgünüz. 3 üzgün takım. Ah. Oturabiliriz arkadaşlar. Herhangi ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Herhangi, herhangi, herhangi. Anlamıyorlar arkadaşlar. Herhangi deyince aklınıza ne geliyor acaba? Efsane mi geliyor? Sıra dışı mı geliyor? Ne geliyor acaba?
Oh.
Yardım edin artık. Ya lütfen ama ya. Lütfen ama. Arkadaşlar sesi kısmak zorundayım. Çünkü öyle çok şey olmuyor. Ama yardım edin ya. Olmuyor. Durun arkadaşlar. Biri veremiyorum deyip oradan yardım mesela Zeynep. Deniz o zaman. Neyse. Şurada isteği 10. seviyede de isteyebiliyoruz. Herhangi bana yardım eder misin? Lütfen. Aa bak şu 5. seviye var. Lütfen. Aha kabul et. Yes. Bir takasımız kabul oldu. Aa kabul ettim diyor. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oo, soy tilkisi işte. Hangi sadık dostu istiyorsun? Arkadaşlar bunu sormak önemli. Neden? Çünkü vermeye de biliyorlar. Hemen çıkabiliyorlar. Tabii bu 5. seviye olduğu için bilmem. Bilmiyorum ya. Dur o zaman. Ev hayvanını kaybettiysem bana dandik vermem lazım. Öyle değil mi? Ama ev hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Ne olur. Ne olur. Soy tilkisi. Oha mı? Ama ben ne var acaba? Bir şey isteyecek. Hissediyorum. Bu senin için mi ya? Aa. Video önüme çıktı arkadaşlar. Buradan görüyorsan video önümdesin. Şimdi verelim Sultan Papağanı'nı. Verir mi acaba?
Verdim. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bir tane aldım. Çok teşekkür ederim. Bu arada onun soğuk ilgisi de çok varmış. Arkadaşlar. Sosyal deney. Arkadaşlar sosyal deney. Deney zamanı. Video oyunu. Deney de. Sürpriz. Tata. Bu arada sürpriz Allah. Arkadaşlar çok mu şey yaptı? Video oyunuydu. Video oynuyordu. Kazandım bu arada. Tebrik ederim. Ama çok sinirlendi sanki. Ben bir YouTuber'ım. En çok da takipçim var. Video oyunu izlersen kısa bir yazabilirsin arkadaşım. Görürsün o videomu zaten. Bir dakika arkadaşlar. Ben yazayım da. Kanalımın ismini öğrensin arkadaşlar. Abone olmayı unutmasın. Kanalımı öğrensin. Kanalıma abone ol. Kanalın ismini söyledim. Videodan görürsün kardeşim. Hoşça kal. Arkadaşlar devam edelim. Ama şu an süremiz bittiği için son diyeceğiz. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Ya yalan atma be. Yalan bir de atma. Arkadaşlar boş verin. Şimdi bir video izledik önce. Bugünlük bu kadar olsun. Kıyafetimi de değiştiriyorum. Biliyorsunuz sosyal deneyimiz çok önemli bir gündü. Ve bu arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Sosyal deneyimi kazandı. Ve Deniz Zorbaylar ne yaptı acaba ya? Arkadaşlar kazanamadınız mı ya? Durun arkadaşlar. Tam son diyeceğim. Tam son. Ay son. Son son. Son gelin. Ben basıyorum. Son. Size de bir hediye vereyim arkadaşlar. Elinizden geleni yaptınız. Ben de size bir hediye vereyim arkadaşlar. Şimdi. Boxer tavuğu verdiler. Ay Deniz. Dur hediye vereceğim. Bir dur dur. Bir dur. Hediye vereceğim. Sana bir hediyem var. Arkadaşlar toplayamayanlar için ERNG'ye de vereceğim bir tane. İlk önce Deniz Zorbay'dan başlayacağım. Minio'yu vereyim. Bak iki tane var da bir tanesi onun olsun. Hadi. ERNG'ye de vereceğim birazdan.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Toplayamadılar. Ben topladım bir tek. Heh. Eren Ege. Eren Ege. Ha, ay o da gülümsüyor. Sana bir hediyem var. Şimdi arkadaşlar vereyim hediyesini de. Fortix olsun. Değerli. Ha bak bunu vereyim. Bunu vereyim. Okuduğumu okuma arkadaşlar. Okuduğumu okumayın. Yazacağım bir şey kalmıyor çünkü. Hediye hediye. Timsah güzel. İki timsah güzel. <laughs> Üç timsah. Güzel güzel. Üç tane petim olmuş oldu ama timsah hepsi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eren Ege sen de gelsene. Niye dışlanıyor? Neyse hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sesim gitti.